Konuşma yapan
Türkiye-Kıbrıs Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı, Meclis İdare Amiri ve AK Parti Malatya Milletvekili Ömer Faruk Öz, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhuriyet Meclisi Milletvekili Doğuş Derya'nın Kıbrıslı Türkler dışında acı çekenler de var. Kıbrıslı Rumlar, Ermeniler ve Maronitler de evsiz kaldı, kayıplar verdi, tecavüze uğradı şeklindeki sözlerine tepki gösterdi. Bir basın açıklaması yapan Ömer Faruk Öz, Kuzey Kıbrıslı Milletvekili Doğuş Derya'yı Türkiye Cumhuriyeti'nden ve Türk askerinden özür dilemeye davet etti.
o milletvekili şunu bilmelidir ki eğer orada kendisi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhuriyet Meclisi'nde bir parlamenter olarak görev yapabiliyorsa adaya barış getirmek için adada yapılan baskıları, zulümleri, katliamları, tecavüzleri sona erdirmek için adaya barışı götüren Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti sayesinde orada milletvekili yapmaktadır. Ve o mecliste de Türk askerinin orada yakalamış olduğu, sağlamış olduğu barıştan ve dostluktan yana hazırlamış oldukları bir ülkede o konuşmayı yapmıştır. Bunu esefle kınıyoruz. Kabul etmemiz mümkün değil. Hiç kimse Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni de Türk askerini de o şekilde bir ithamla suçlayamaz. Bunu kesinlikle kabul etmiyoruz ve ilgili milletvekilinden hem Türk Silahlı Kuvvetleri'nden, Türk askerinden hem de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden özür dilemeye davet ediyorum. Ben e, özür dilemediği takdirde e, Kıbrıs Dostluk Grubu Başkanı olarak e, suç duyurusunda bulunacağım.